Sayın hocalarım, sevgili öğrenciler, çok değerli veliler, Türkiye'de bir ilk videosu daha. Cep telefonundan dersi yöneteceğim. Z kitabı kullanacağım, PowerPoint sunumlarını kullanacağım, Word belgelerini kullanacağım ve iddia ediyorum hiçbir bilgisayarda yapılamadığı kadar etkileşimli, net bir ders işleyeceğim. Aynı zamanda bu derste kamerayı, ön kamerayı, arka kamerayı açıp istediğim her şeye erişeceğim. Bir canlı derste bu yapılabiliyor mu? Şunu iddia ediyorum. Normal birebir yüz yüze eğitimde yapılamayan şeyleri bu derste yaptım. Hadi hep birlikte videoyu izleyelim. Ben çok heyecanlıyım çünkü çok güzel şeyler oldu. Haydi derse. Evet sayın hocalarım, sevgili öğrenciler, azıcık ayrıntılı bir ders işleyelim. Dersimizde ne yapacağız? Cep telefonundan PDF dosyası açılabiliyor mu? Z kitap dosyası açılabiliyor mu? Microsoft Word dosyası açılabiliyor mu? Neler yapabiliyoruz? Bunlarla ilgili ayrıntılı bilgi vereceğiz. Ama ilk önce bilgisayarımızdan giriş yapacağız. Devamında da aynı derse telefonumuzu entegre edeceğiz ve telefondan bu bahsettiğimiz uygulamaları açacağız. Peki direkt telefondan hiçbir şey yapmadan bağlansak ne oluyor? Beyaz bir tahtayı kullanabiliyoruz ya da resim albümümüzden beğendiğimiz bir sayfa üzerinde çizikler, değişiklikler yapabiliyoruz. Bu söylediklerimizin hepsini en kapsamlı olarak yapabilmemiz için yapmamız gereken yöntem şu anki yöntem. Evet, EBA.gov.tr adresine girdim. Tamam. Alt sağ tarafta EBA yazıyordu. Oradan da giriş yaptım. TC kimlik numaramı yazdım. Yan tarafta her zaman değişen bir güncelleme kodu var. Onu da girdim. Devam et dedim. Buraları kesmiyorum çünkü hala EBA'ya girerken bir program yükleyecek miyiz? Şunu yapabiliyor muyuz gibi sorular geliyor. Ve buradaki sistemin ne hızla ilerlediğini bir hata varsa da beraber görebilmemiz için bu kısımları kesmiyorum. Ben E-Devlet şifrem ile giriş yapıyorum. Sisteme gir dedim. Şu ana kadar herhangi bir aksaklık almıyorum. Bugünün tarihi nedir? 04.05.2020 Pazartesi. Ve sistemin yoğunluğuyla ilgili olarak bakalım neler var. Değerli öğretmenimiz, EBA'da yaptığınız işlemlerden kazandığınız puanlar diyor. Bu uyarı yeni geldi. Diyor ki bir puan sistemi var. Yapılan neler yaptığınızı değerlendirdiğimiz küçük bir sistem ve aynı şeyi, aynı uygulamaları ya da bir günde bütün dersleri vermeye çalışırsanız puanınız yükselmez, belli bir kotası var diye uyarıyor. Bu da bir yeni, yeni geldi, bu da yeni güncelleme. Evet, canlı derslerime geçtim. Tata, bir adet deneme dersi oluşturmuşum gene kendime.
Derste bir öğrenci varmış. Bu sefer o bir öğrenci de yan taraftaki bilgisayarımdan sisteme giriş yapacak. Dolayısıyla ben buradan bir şeyler açtığım zaman hocam onun ekranı oraya nasıl gözüküyor? Telefonu yan tutsanız resim döner mi? Öbür taraf görüyor mu? Bu program ona nasıl gider? Gibi küçük işlemleri hep birlikte beraber göreceğiz, beraber deneyeceğiz. İlk önce bilgisayardan girişimizi yapıp sonra da telefondan girişimizi yapacağız. Evet, canlı derse girmeden önce uygulama yüklüyor muyum? Evet, yüklüyoruz arkadaşlar. Bir defaya mahsus. Sürekli soruyorlar, onun için tekrar belirtiyorum. Sürekli takip eden izleyicilerimiz bu noktalarda biraz sıkılabilir ama yapabileceğim bir şey yok. Başlat dedim. Uygulamanız var mı yoksa indirim varsa başlatın diyor. Var bizim uygulamamız. 35 saniye içerisinde bu derse girebilirsin diyor. Evet, şu anda ekran birinci saniye ve bitti. Arkasından hızlıca yukarıdan indi. EBA ders canlı ders uygulamasını açmak istiyor musun? Açmak istiyorum. Bakalım bir hata alacak mıyım? Tıkıt dedi, kapandı ve şu anda aşağıda bir yazı var ama burada bir hata kodu var. Bakalım nedir? Type 10429 sürekli aldığımız hatalardan birisiydi. Bunu yapmak için hiçbir şey yapamıyorsanız, çok eliniz ayağınız karışıyorsa bilgisayarınızı açıp kapatın. Ama hocam yok ben birazcık daha bu işlerden anlıyorum diyorsanız yapabileceğim bir şey yok. Tekrardan derse başla diyorum. Bakalım ne olacak? Başlat. Uygulamamız var. 49 saniye. Evet, son bir saniye ve girişimiz gerçekleşiyor. Uygulamanızı açayım mı? Aç. SDK int failed 14. İşte bu hata, arkada uygulaman açık. Dolayısıyla bir şekilde sisteminde açık ve bunu kapatman lazım uyarısı bu. Ve bu işin en iyi çözümü bilgisayarı kapatıp açmak. Öğrenelim. Ne yapmamız lazım? Denetim masasına gidiyoruz. Program ekle kaldır diyoruz. Ben ekle yazdığım zaman otomatik olarak program ekle kaldır buraya geliyor. Daha sonra bilgisayarımıza kurulu olan programlar arasından EBA canlı dersi kaldır dedim. Emin misin dedi. Eminim. Kaldırıldı dedi. Gayet hızlı bir kaldırma şekli oldu ve temiz kurulumumu tekrar yapıyorum. Dosya yaklaşık olarak 32 megabaytlık bir dosya. Eğer hocam ben artık bunları öğrendim diyorsanız hızlıca bu ekranı birazcık ileri sardırıp ders girişine görebilirsiniz. Çünkü büyük ihtimal bir şekilde bu derse gireceğim. Ama işte sizin de yaşayabileceğiniz hatalar bu hatalar ve bu hataları hep birlikte görelim. Nasıl çözüyoruz? Hep birlikte bakalım. Uygulamalar kapatılsın. Bakın arkada iki tane EBA canlı ders uygulaması bir şekilde açık diyor. Sen bulamadın, iyi aramadın ama diyor açık diyor. Uygulamalar kapatılsın. Evet, kapatılsın dedim.
Onları arkada kapattı. Temiz bir şekilde kurulum yapacak ve ben de dersime tekrardan giriş yap diyeceğim. Bu ekran hızlı, dosya küçük bir dosya 10 saniye içerisinde iniyor. Kurulumu da 10 saniyede bitiyor. Evet, tekrar aynı yere geldim. Tekrar dersime başla diyorum. Bakalım neler olacak. Uygulamam var mı? Emin ol ki var. 25 saniye bekle. Evet, 2 ve 1. Tekrar geldi. Uygulama açılacak. Aç hadi, bu sefer yap diyoruz. Tık. Gene aşağıya attı ama bu sefer yukarıda connecting diyor. İşte problemi beraber açtık. Bana diyor ki ses sistemini sına. Hayır, artık test edeceğim bir şey yok. Sisteme bağlan diyorum. Peki neden ekranın tam ortasına benim video görüntüm gelmiyor? Çünkü sağ altta gördüğünüz program video görüntümü kullanıyor. Ben zaten biliyorsunuz canlı derse girer girmez kamera görüntüsünü durat diyorum. Kamera görüntüsünü vermeyi yani verebilirsiniz tabii ama ha deyince ekranı kaplayan kısım o değil, dersin içeriği olması lazım diye düşünüyorum. Buraya kadar güzel. Peki şimdi ne yapacağız? Telefondaki PDF'leri göreceğiz. Ve telefondaki uygulamaların ne kadarı çalışıyor? Hepsi mi çalışıyor? Kamerayı öne arkaya alabiliyor muyuz? Neler yapabiliyoruz? Bunları göreceğiz. Lakin ben bu derse diğer öğrenciyi de katmak istiyorum. Yani bir tane öğrencim var. O da yan bilgisayarım. Oradan da hızlıca giriş yapıyorum. Tekrar geliyorum. Sizi bekletmeyeceğim. Evet, işte canlı dersimiz başladı. Öğrencimiz de şu an itibariyle derste. Peki ben neler yapacağım? Şimdi ona bakalım. Öğrenci ekranımı iki tane seçenek var. Yan tarafta görüyorsunuz. Birincisi sesle katıl, ikincisi ekran paylaşımı. Ekran paylaşımını her zaman yapabiliyor mu? Öğretmen istemediği sürece yapamıyor. Peki sesle katılabiliyor mu? Evet, ses bilgilerini, değerlerini deneyebilir ya da direkt katılabilir. Sadece bilgisayarın sesi açık olarak kalsın. Tamamdır. Test etmeye gerek yok. Sistemin çalıştığını varsayıyorum. Bilgisayardan bağlan dedim. Bakın sol alt köşede görüyorsunuz ki ses aç kapat ayarımız var. Devamında da kamera görüntümüz için burada bir paylaşım ekranı yok. Ekran paylaşımı yapabilir miyim? Buna yetkiniz yok diyor öğrenci ekranında. Tamam, güzel. Hadi bakalım Recep Hoca elindekileri bir paylaşsın, ekran paylaşımı yapsın. Neler paylaşacak ve karşı tarafa neler gözükecek. iPhone'undan, iPad'inden, yani Apple marka bir ürün ile bağlan diyor. Evet, programı kullanırken ara ara sizden izin isteyebilir. Bunları vermek zorundasınız. İnternet protokolünü kullanan tüm bilgisayarlarda bu iş böyle yürür. Devam ediyorum. Uygulamaya girmek için ne yapmam lazım? Bana diyor ki ilk önce Wi-Fi ağına katıl. Daha sonra da AirPlay üzerinden ne çıkıyorsa onu göster diyor. Tamam, şu anda AirPlay'in ne olduğunu bilmiyorum diyen arkadaşlarımız da oldu. Onun için de ekranın müsait bir yerine şu anki ekran görüntümü de ekleyeceğim ve Ekranda da nerelere bastığımı adım adım görmenizi istiyorum. Telefonumda şu anda ekran kaydım başladı. Yukarıdan indirdim. Bu ekran yansıtıcısı diye gözüken yerde bu yayının gözüküyor olması lazım. Tamam, hadi yapalım. Ne diyor? Choose Wi-Fi Network. Wi-Fi Network'ünüzü seçiniz. Daha sonra AirPlay'i açınız. Daha sonra da oradan WinHP, bilgisayarın ismi şu anda o olduğu için onu görüyor. Yansıtma ekranına tıkladım. HP burada bana gözüktü. Bağlantısı kurulamadı diye bir hata aldım. Bu hatayı almıyordum. Sistem gayet güzel çalışıyordu. Peki neden ben bu hatayı aldım? O zaman şöyle yapalım. Bilgisayarda arkada çalışan bir şeyler varsa telefonumuzda her şeyi temizledim. Tamam. Şimdi tekrar bağlanmayı deniyorum. Kapattım. Geldim. Ekran yansıtma dedim. WinHP'yi tıkladım. Bağlantı tekrar kurulamadı dedim. Ben uçak moduna alıyorum. Telefonda sıkıntı yaşadığınız zaman uçak moduna alın. Sonra geri açın. Bakalım neler değişiyor, neler oluyor. Evet, uçak moduna aldım, kapattım ve az önceki yaptığım işlemleri tekrar yapıyorum. Bu sorunları atlamıyorum. Neden atlamıyorum? Sizler de aynı sıkıntıyı yaşayabilirsiniz diye atlamıyorum. Evet, şu an için bağlanmama, ekranımı yansıtmama izin vermedim. O zaman ben de ne yapacağım? Ekran paylaşımımı mecburen ilk önce araya başka bir şey ekleyeceğim. Daha sonra da aynı paylaşım ekranına tekrar döneceğim. Evet, şu anda yazdığım işlemler yan taraftaki öğrencimin ekranında da gayet net gözüküyor. Tekrar ekran paylaşımına gelin. Peki hocalarımızın merak ettiği bir şey daha vardı. Hocam siz durat deseniz ne olur? Durattıktan sonra ben şu anda kendi ekranıma gördüğünüz üzere soy ismi yazdım ama öğrenci ekranında gözükmüyor. Durat dedikten sonra devam et dediğimde alt taraftaki yazı tamamen gözüküyor. Demek ki buradaki ekran dersin işleyişini durdurmuyor. Anlık olarak o an ekranda bir şey yapacaksanız ve yaptığınız şeyin öğrenciler tarafından görülmesini istemiyorsanız o anlık duratmanızı sağlıyor. Tamam, ben şu paylaşıma tekrar dönüyorum. Dedim ki ya iPhone'cum bir gel bakalım, sen az önce hata verdin. Peki şimdi ne yapacağız? Ekran resmine geldin. Tata! Şu anda artık ekrandayım. Güzel, bir problem kalmadı. Demek ki işte bir çözüm yöntemi. Bir yerde sıkıntı yaşadığınız zaman hemen onu kapatın, açın, yeni bir şeye geçin. Yeni bir ekran paylaşımı yaptım. Sonra döndüm ve problem yok. Şimdi benim ana konum neydi? Bu video nasıl çekilme sebebi neydi?
Kitap Z'ler, Z kitaplar çalışıyor mu? Aktif mi? Ne durumda? Hadi bakalım. Bir yandan da bu ekranı da öğrenci ekranını da koyacağım. Ekranda müsait bir yere ve siz de öğrencinin neler gördüğünü göreceksiniz. Z kitaba bastım. Güzel. Z kitabım bana yan olarak açıldı. Ekranları da gayet büyük bir şekilde kapladı. Güzel. Ekranına tıkladım. Öğrenci ekranı da gayet güzel. Diyorlardı ki hocam buraya kadar açıyoruz da ikinci sayfaya geçerken öğrenciye gözükmüyormuş. Bakalım. Ben ikinci sayfaya geçtim. Öğrenciye bakıyorum, o da ikinci sayfaya geçti. Mükemmel. Üçüncü sayfaya geldim. Öğrenci de üçüncü sayfada. Peki ben telefon üzerinden bir uygulama açtıktan sonra o uygulamanın üzerinde çizim yapabiliyor muyum? Yok artık. Telefonumdan açtığım uygulama ekranına da vurgulama yapabiliyorum ve gayet de öğrenci ekranında aynı şeyler gözüküyor. Bence mükemmel. Lütfen hocalarım, lütfen sevgili öğrenciler demeyin ki ya hocam işte zor oluyor ya bilgisayardan vallahi oradan girdim giremedim. Bakın bütün problemleri aşmanız 2 dakikaya alıyor. Ya kurup kapatıyoruz ya bir ayarı indirip kaldırıyoruz. Problem çözeceğiz. Problemsiz bir hayat yok zaten. Olsa da güzel olmaz, emin olun. Evet. Mükemmel. Z kitabım burada aktif olarak çalıştı. Tamam. Çizim ekranımı kapattım. Hep bana şunu söyler. İyi de hocam ekranda bir sürü bir şeyler kaldı. Tamam sileyim. Tamam ben dağınık birisi değilim. Sildim ve kapattım. Güzel. Z kitabım böyle. Z kitapla işim bitti. Tekrar kendi ekranıma döndüm. Onu da aldım. Kenara koydum. Peki Z kitaptan başka nerede neler kullanabiliyoruz dedik? PowerPoint dosyaları. PowerPoint dosyası. Kendime bir PowerPoint içeren bir e-posta yolladım. Yolladığım e-postaya tıklıyorum şu anda. Bu bir PowerPoint dosyası. Bu yukarıda gördüğünüz ders deneme yazan küçük yazı birinci PowerPoint sayfası. Alt tarafta gördüğünüz ise ikinci PowerPoint sayfası. Demek ki sıralamalar bu şekilde oluyormuş. Ama ben istediğim sunumun yaprağına büyütüp küçültüp gösterebiliyorum. Tata, PowerPoint'te çalıştı. Peki PowerPoint'te kalem çalışır mı? Arkadaşlar şu çiz ibaresi var ya, bunu aktif gördüğüm an anlıyorum ki çalışıyor. Evet, mükemmel çalışıyor. Devam ediyorum. İkinci sıradaki denemem var. PDF dosyaları çalışacak mı? Tata, ekranda PDF gözüktü. Açıyorum, genişletiyorum. Evet, çizim ekranı bana gene varmış gibi geliyor. Ekranda değişiklikler yapabiliyorum. Hiçbir problem yok. Bu ikisini yaptığımıza göre herhalde Word dosyasına da bir problem çıkarmaz diyoruz. Tekrar maillerime geldim ve Word dokümanına tıkladım. İlk başta indirdi. Şimdi ekranımı açtı. Bu da bir adet Word doküman dosyası.
Çok güzel değil mi? Telefondan her şeyi yaptım ama bitmedi. Sürekli gelen sorular. Hocam kamerayı açsak çalışır mı? Öğretmen olarak. Uygulamalarıma bastım, gezdim ya ekranda. Kameramı açtım. Tata! Evet, bakın burası da öğrenci ekranı. Burası da benim kendi ekranım. Ön kameramız aktif oluyor mu? Evet, ön kameramız da gayet aktif oldu. Peki şunu merak ediyorum. Acaba video çeker mi? Çeker. Ama ben bir şey daha merak ediyorum. Eğer sayın hocam video oynatmak istersek bunu nasıl yaparız diyenler olmuştu. Evet, hadi video açalım bakalım neler olacak neler olmayacak. Fotoğraf albümlerim dedim. Albümlerime geldim. Alt tarafta bir video var. Evet, videoyu şu anda açtım. En son kaydettiğim video bu videoymuş. Size hani az önce ekran görüntüsünü nasıl kaydederiz dedik ya. En son kullandığım video bu videoymuş. Peki öğretmenlerimiz şu soruyu soruyorlardı. Ya Recep Hocam, sen albümlerine girdin ya. Bu albümlerini de öğrenciler görüyor mu? Şu anda baktığıma göre evet, görüyorlar. Bu ekran için eğer paylaşım ekranı ile birlikte kullanırsak benim bu ekranımı öğrenciler de görüyorlar. Evet, bu ders gayet hoşuma gitti. Gayet içime sindi. Öğrenciler neler görüyor? Biz neler görüyoruz? Hangi kitapları kullanabiliyoruz? Beni gitgide heyecanlandırıyor bu EBA canlı ders. Gayet güzel ve etkileşim oldu. Sayın hocalarım, sevgili öğrenciler, videonun daha fazla uzamasını istemiyorum ve burada bitiriyorum. Bir iki değişiklik daha yaptım ama onları diğer videoda izleyeceğiz. Her zaman söylediğim gibi hoşça kal Türkiye, evde kal.